Böyle en çok şey aldığın, win aldığın deck'in.
En çok win aldığım en yumurtalıklı deckimle geliyorum sana.
Evet. Ben de ne yapayım?
Ya
Yarın yeni deck yapacağım kendime. Kendim yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım. Benim de yeni bir deck'e artık girişmem gerekiyor açıkçası. Yeni kartlar var falan filan. Bir bakıp şöyle bir strateji üretmek lazım.
Evet. O zaman yine Japon alıyorum ben.
Hadi bakalım.
Ah geldi patatesler.
Patates.
Evet, seni patatese en iyi bununla bir şey yaparım herhalde. Sen de git. Hepiniz gidin. Kaybol.
Ha siktir. Çok. Patates!
Sovyet çığlığına bayılıyorum ya.
<laughs> Abi çok komik. Az önce elimde beğenmediğim ve attığım kartlar aynen geliyor.
Çok iyi. Yani benim için.
<laughs>
Ne o?
Hmm. Hmm. Ya arkadaş.
Benim tek şey bu.
Çok tatsız bir kart bu ya. Abi bir şey deneyeceğim. Eğer olursa çok lezzetli olacak. Olmazsa çok kötü olacak.
Hadi bakalım.
Evet, olmadı. Çok lezzetsiz oldu. <laughs>
Ha, şeyim mi yetmedi?
Evet. Evet.
Evet. Supply evet.
Ön cepheye sürseydi olacaktı. Ön cepheye sürmediği için olmadı.
İyiymiş o da. Kendine sürdün. Bir sonraki el bana geri mi gelecek?
Evet. Salakça bir hareket oldu.
Hmm.
Infantry. Al bakalım. Yalnız çok ilginç.
Hadi bakalım.
Her Japon deck'i oynadığımda daha yeni kartlar görüyorum. Benim sürekli starter deck'imi mi değiştiriyor bu? Ne yapıyor?
<laughs>
Yani training oynarken bunlara denk gelmemiştim ben. Bu kartlara.
Ne yapsam acaba şu an? Şöyle yapayım.
Evet.
Aa siktir. Hain. Hain Kostok.
Ay.
Hain Kostok. Demek öyle. O zaman patatesler.
Şimdiden sorry diyeyim de. Soruyorlar. Japon Rus ally çok güzel olabilir lan, şimdi düşündüm de. Sürekli kendi adamlarımı öldürür öldürür.
Japon Rus. Japon Rus Elay şey için harika. Rush desteği için harika.
Evet. Evet. Yapacağım ondan.
Hmm.
Allah belasını verdi adamlara.
<laughs>
5-3. Aa, al lan, bende de varmış.
Aa, kalbim kırıldı.
Ah.
Patates. Ama o kadar. Yani bu sefer <laughs> çok çok uzun bağıramadım.
Evet yap.
<laughs> Bu kadar patates. <laughs> Oyun bitecek onlar ilerleyene kadar.
Aa. Neyse bunu sonra atarım. Al.
Aa, bayağı oyun bitti.
Şu an öldürmeye oynuyorum şu an.
<laughs> Bayağı oyun bitti.
Bu sefer seni farklı bir şekilde.
Senin uçağını samuray kılıcıyla keserim.
Vallahi kestin.
Neyse, bir turn geç öleceğim. <laughs>
Şimdi sana şunu söyleyeyim. Elimde bir tane Air Blitz var. Direkt target'ı HQ'ye 3 vuruyor. 3.
Ha, oyunda bitiyor diyorsun. <laughs>
Artillery'm var. Koyduğumda HQ'ye 2 vuruyor. Yani şu an aslında oyun bitti. O yüzden şöyle yapayım. Yapayım.
Hayda. <laughs>
Seni bir bırakayım, biraz seni izleyeyim. Bana yapmıştım bunu.
Peki. <laughs> Şöyle yapalım o zaman.
Yalnız bir dakika, o uçağı öldürürsen ölürsün.
Evet, biliyorum. Yapabileceğim başka bir şey olmayacak.
Bence evet. Sonra harakiri yap.
Kamikaze! Yalnız dikkat edersen son attığım
Harakiri yaptın. Harakiri kamikaze değil.
Ha doğru, harakiri oldu. <laughs> Bu arada son attığım order'da fark ettiysen o. <laughs> Artı 4 artı 4 alıyor, sonra öldürüyor kendini.
Evet, onu biliyorum.
<laughs> Neyse buralar, bu da böyle bir anı oldu.
İkisini birden yaptım.
<laughs> Ne dedin duymadım abi.
İkisini birden yaptım diyorum. Hem harakiri hem kamikaze.
İkisini aynı anda yapınca daha fazla sevap point yazıyormuş abi Japon kültüründe.
Olabilir. Hamakiri ya da Kamihare mi? Yok.
<laughs> Hayır.
Kamikiri,
Hamakiri hayır.
Harakaze.
Kamikaze ve Harakiri'ydi. Harazade ve <laughs>
Hamakiri.
Hamakiri.
Harazade efendi.
Buralar beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve artık kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum ama
İndirin şu oyunu, kurun artık yeter. Oynayın şu oyunu. Çok güzel oyun. Bedava.
bu bedava güzel oyunda umarım buluşuruz buralar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.